Aşağıdakilerden hangisi iyi bir konuşmacının özelliklerinden biri değildir? Yıkıcı değil, konuşma yapıcıdır diyor arkadaşlar konuşmacı için. Bu doğru, tabii ki yapıcı olacak. Bir şeyleri toparlamaya çalışacak. Doğru bilgilere dayanmak zorunda tabii. Belli bir amaca yönelik değildir. Bu yanlış arkadaşlar. Her konuşmanın bir amacı, her konuşmacının da anlatmak istediği bir şeyler vardır. Mutlaka amaç olmak zorunda. Cevabım C. İlginç ve değerli konuları kapsar. Doğru. İlginç ve değerli konu olmazsa kimse dinlemez. Canlı ve hareketli bir dile dayanır. Bu da doğrudur. Canlı olsun ki kendini dinlendirsin. Cevabım C. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Bir hecenin diğer hecelere, bir kelimenin diğer kelimelere göre daha etkin söylenmesine vurgu denir. Değil mi? Ben de okurken biraz vurgulu okudum. Bu yüzden de cevabım A şıkkı olur. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ek aldığında ünsüz yumuşaması olur? Şimdi hukuk hukuku, yapıt yapıtı, kibrit kibridi mi deriz, kibriti mi deriz arkadaşlar? Kibriti, devlet devleti ama simit simiti demeyiz. Ne deriz? Simidi çok seviyorum deriz. Cevabım E şıkkı olur. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Aristoteles dahil birçok antik çağ filozofu suyu tatsız olarak nitelemişti. Nitelemişti ifadesine baktığımızda nitelemişti gibi düşünebilirsiniz. Ş, D'yi kendisi gibi sertleştirdi. Yani kendisine benzetti. Biz buna ünsüz benzeşmesi deriz. Yüzyıllar boyu kabul gören bu görüş 20. yüzyılda suda önce tattığımız ifadesine baktığımızda K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Biz buna ünsüz yumuşaması deriz. Yiyeceklerin ifadesine baktığımızda Y, yiyecek gibi düşünün. Buradaki E'nin i'ye daraldığını görüyoruz. Bu da ünlü daralmasıdır bizim için. Evrildi ifadesine baktığımızda evirmekten evirilmek, buradaki i'nin düştüğünü görüyoruz. Bunu da eliyoruz. Ünsüz türemesi yoktur. Cevabım E şıkkı. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Bekliyor kelimesinde bekliyor. E, i'ye daraldığı için arkadaşlar burada ünlü daralması var. Fikrimce ifadesinde i düştü. Fikir, fikirim. Burada da ünlü düşmesi var. 2005T, yani şöyle 5T gibi düşündüğünüzde Ş ve T yan yana geldi. Ünsüz benzeşmesidir. Yani bu yüzden E'yi de getiriyorsunuz. Sokağın ifadesinde K'nin yumuşak G'ye yumuşadığını görmektesiniz. Burada da yumuşama vardır. Bunları da elediğimizde arkadaşlar şöyle ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz düşmesi yok. Cevabım C şıkkı.
Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir yaşın, o kadar Levent'sin, fidan gibisin diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz şöyle. Böyle ifadesine bakıyorsunuz. Bu artı öyle sözcüğünden birleşti bu ve öyle. Ne oldu sonucunda? Böyle oldu. Yani burada bir gördüğünüz gibi U ünlüsü düştü. Burada ünlü düşmesi var. Cevabım A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Ünlü değişimi Türkçe'de iki sözcükte olur. Bana ve sana sözcüklerinde ünlü değişimi vardır. Hemen bakın banayı buldum. Dolayısıyla Adana şıkkı doğru. Ünsüz türemesi vardır. Hemen bakıyoruz. Tutmuş oluklu bütün damlar yosun tutmuş oluklu kiremitlerle kaplıydı. Yok burada. Ünsüz türemesi şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Haz, ı aldı. Ne oldu? Hazlı oldu. Bunun gibi bir şey ama burada öyle bir şey yok. Cevabım bu yüzden Bursa şıkkı olur. Ünlü düşmesi vardır. Cam içlerinde rengarenk sardunyalar, güneşin keyif keyfi değil mi? Keyif. Ondan sonra i aldı. Keyfi oldu. Burada var i harfi doğru. Ünsüz benzeşmesi var. Fıstıkçı Şahap ünsüzlerinden iki tanesinin yan yana olması demek. Sokaklar daracıktı. Daracıktı, daracıktı. Burada var. Kaynaştırma ünsüzü Y, S, Ş nedir arkadaşlar? Sohbet etmeye derken buradaki Y kaynaştırma ünsüzüdür. Cevabım B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde ünlü düşmesi vardır diyor. Bakalım gözyaşı, göz çukurunun dış üst boşluğunda kaş kemiğinin hemen altında bulunan gözyaşı bezleri tarafından üretilir. Burada yok. Biri ve birin olduğu şıkları eliyoruz. Bu sıvı gözlerimizi kırptıkça bir film tabakası gibi gözümüzün üzerine dağılarak dış etkenlerden korunmasına yardımcı olur. 2'de de yok canlar. 2'nin olduğu şıkkı da eliyoruz. Kullanılan gözyaşı gözümüzün iç köşesinde bulunan iki küçük kanal ile burun boşluğunda doğru tahliye edilir. Burada da yok. Esneme sırasında ağzımızın ifadesine baktığınızda ağızdır. Ağzımızın şeklinde baktığımızda buradaki ı'nın düştüğünü görüyoruz. Bu bir ünlü düşmesi. Ve göz çevresinde ifadesine baktığımızda arkadaşlar çevirmekten çevre olur. Burada da i'nin düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla burada ünlü düşmeleri vardır. Cevabım 4 ve 5 yani E şıkkı.
Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisinin birden çok örneği vardır? Kanun yapımcılarımızın genellikle küçük yaşlarda bir ustanın yanında bu meslekle tanıştığını, burada yumuşama var, aynı zamanda ünsüz benzeşmesi var. Ve yapımcılarımızın çoğu yumuşama çok çünkü, yanı sıra başka çalgıların yapımıyla da ilgilendikleri söylenebilir diyor canlar. Yani tanıştığı derken K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü, çoğunun derken yine K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ondan sonra buna da baktığımızda tabii ki ünsüz değişiminin diğer adı ünsüz yumuşamasıdır. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olur. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünlü ismin, isim ismin. Burada ünlü düşmesi var. İ düşmüş. Yönettiği, yönettiği ifadesine baktığımızda yönet, yönettik i şeklinde açabiliyoruz. K yumuşak G'ye dönüştü. Burada da DT oldu buradaki T sayesinde. Yani ünsüz benzeşmesi var ve ünsüz yumuşaması var. İzleyicinin dikkatini çekeceğe benziyor. Çekeceğe derken K yumuşak G'ye dönüşmüş. Bu da yumuşama bizim için. Benziyor ifadesine baktığımızda yine ünlü düşmesi var. Ondan sonra kaynaştırma var mı? İzleyicinin buradaki ne? Y, S, Ş, N kaynaştırmadır. Bu da doğru. Cevabım E şıkkı olur. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Duyguların veya düşüncelerin gereğine göre bir uyum içinde seslerin yükseltilip alçatılmasına ne deriz arkadaşlar? Tonlama deriz. Bu yüzden de cevabım Bursa şıkkı olur. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Tarihi süreç içerisinde önemli bir yerleşim merkezi olan Tokat, Malazgirt Zaferi'nin ardından İslam şehri haline gelmiş ve Fatih Sultan Mehmet tarafından da Osmanlı topraklarına katılmıştır. Şehir şehri iyi düştü. Biz buna ünlü düşmesi deriz arkadaşlar. Art, ardı değil mi? Arttır. Ondan sonra ı eki geldi. Ardı oldu. Biz buna da ünsüz yumuşaması deriz. Topraklarına katılmıştır ifadesine baktığımızda katılmış, katılmıştır gibi düşünün. Ş sert sesi, D yumuşak sesi kendisi gibi sertleştirdi. Yani kendisine benzetti. Bunun adına benzeşme diyoruz. Kaynaştırma ünsüzü var mı? İçerisinde derken S ve N kaynaştırma ünsüzleri ki bir sürü var zaten. Ünlü daralması yok. Cevabım C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde ünsüz değişimi vardır? Ünsüz değişiminin diğer adı ünsüz yumuşamasıdır. Bakalım o halde. Orhan Pamuk'un romancılık kariyeri değişik tarzlarda yazılmış ve yapıtlardan oluşmaktadır. İlk romanı Cevdet Bey ve Oğullarını klasik gerçekçi tarzda kaleme alan Pamuk sessiz Evde ise modern anlatı tekniklerine yönelir. Daha sonra modern ve postmodern anlatı tekniklerini geleneksel değerlerle sentezledi, sentezledi ki gibi düşünün. Burada bir K yumuşak G değişimi var. Pamuk postmodern anlatı tekniklerine ek olarak popüler okura hitap eden, eden ifadesine baktığımızda etmekten eden, burada da T'nin D'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Yani 3'te ve 4'te vardır. O halde cevabım Denizli. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde birden fazla ses olayı vardır? İçimden, burada yok. Kaynana, kayınana, burada ünlü düşmesi var. Olacağımı, burada KG yumuşaması var. Söylüyor, söylüyor, burada daralma var. Hissediyorum ifadesine baktığımızda his ediyorum şeklinde. Şimdi hissetmek, burada bir ne oldu? Pardon, hissediyorum. Burada T, D'ye dönüştü. O zaman burada ne var diyeceğiz? Yumuşama vardır canlar bir tane olarak. Sonra hissetmek. Burada da bir S geldi. Ünsüz müdürse evet. O zaman türedi mi? Türedi. O zaman ünsüz türemesi vardır diyeceğiz. İki, yani birden fazla ses olayı var. Bu yüzden cevabım E şıkkı.